Selamlar, herkese hayırlı günler. C Z beyaz slotunda farm atacağız. Bakalım getirisi ne kadar olacak. Bu arada ben başlattım. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum ve K S var. Ee, K S olmasına rağmen kutuyu alıyorum. Normal bir yan çar hesabımla yaptım bunu. Getirisi nedir ona göre bakacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Here we go.
Invincible.
Evet arkadaşlar, bir saatlik beyaz slotunda farmımız bitmiştir. Üstümüze çıkanlara bakıyoruz. beş M normalde bunu hesapladım. beş yüz K vardı bende, belki de daha azdır. beş üç yüz desek beş M üç yüz K. Ee, yedi tane solo Q e, quest'ten çıkan buslar. Üstüme bakıyoruz zaten bunlar üstümüze gelenler ve bunları şimdi satacağım olan para miktarını söyleyeceğiz. Tek tek satımını yapıyoruz. Bir saatlik C Z beyazdan çıkan neticede bakıyorum. Toplamda yirmi M para ve yedi tane buz. Bu şekilde mesela yirmi dört saat falan hesaplarsak yani iyi bir para getirisi olur günlük. Ee, o yüzden C Z'de zaten e, birçok alanda e, asaslar darlama falan oluyor ama bilgisayar başında olduğunuz zaman e, genellikle e, farmınızı yapabilirsiniz. O yüzden pek bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Zaten e, yandan e, T P mage ile şey yapabilirseniz eğer şöyle T P diye ek, ikinci karakter, üç tane karakter şey yapabiliyorsunuz, yani sokabiliyorsunuz oyuna. O yüzden e, bu arada beni kesmeye çalıştı, kesemedi. E, bunu yapabilirsiniz. Yani C Z'de çok iyi farmlar var. E, E M C'de de ayrıyetten var ama C Z'nin ben farmını daha çok e, beğeniyorum. Çünkü C Z'nin getirisi çok. O yüzden solo queue olarak e, kasabilirsiniz. Ben normalde Mage'yim ama yan çar olarak e, Priest olarak açtım. Direkt E M C'ye gidip A P slotları var. Orada mesela iki saatte seksen üç olabilirsiniz. Oturarak mesela böyle bir sistem e, hiçbir yerde yoktur. Sadece Deathko'da vardır. E, o yüzden e, Deathko'da çok çeşitli e, durumlar var. X sunucularına göre olmayan şeyler var Deathko'da. Mesela Genie ile şu anda P V P piyasasının en iyi geniyesi diyebilirim. Çünkü evet, tekrardan devam ediyoruz. Ee, bu arada gemi savaşı var bugün. Ee, o yüzden e, Birçok durumu oyundan takip edebilirsiniz. Ee, yayınları falan özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü e, YouTube'dan oyunlar yorumluyorum T V takip edin. Ve zaten G M Thanos e, bu durumda e, çok bilgilendirici e, içerikler üretiyor ve kendisi birçok şeyden bahsediyor. Zaten farm olsun, şu olsun. Bu arada bunu da söyleyeyim. Şimdiden e, herkese iyi oyunlar ve iyi farmlar diliyorum. Cümleten e, hayırlı günler dilerim. Hayırlı akşamlar.